Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Farkında mısınız bilmem ama her geçen gün daha da kapalı bir rejim haline dönüştürülüyoruz. Lord Acton'ın mutlak güç mutlaka yozlaştırır, mutlak iktidar mutlaka bozar sözünü doğrularcasına AKP mutlak bir şekilde fetret sürecine girmiştir. Mutlak iktidarın hükmetme, ele geçirme ve kaybetmeme hırsı siyasi körlük ve sağırlık yaratmıştır. Milli iradeye sığınarak Türkiye'ye eziyet çektirilmektedir. Bugüne kadar unutulan masumiyet karinesi aklınıza gelmiş, mağduriyet karinesine dönüştürülmüş, mağduriyetten de faşizm yaratılmıştır. Vatanseverliğin ölçüsü AKP severlik olmuş, geriye kalan herkes düşman ve hain ilan edilmiştir. Gözünüzün üstünde kaşınız var diyen, siyasi ahlakı hatırlatan herkes darbesever olmuştur. İnsanı kamil olma yolunda feyz aldığım Şems-i Tebrizi der ki, anladım ki insanlar susanı korkak, görmezden geleni aptal, affetmeyi bileni çantada keklik sanıyorlar. Oysa biz istediğimiz kadar hayatımızdalar, sustuğumuz kadar insanlar. AKP susulmadığında rüşvet ve yolsuzluğun dillendirilmesini bile tahrik sebebi olarak görüp küfür ve şiddeti de meşrulaştırmaktadır. Dayatılan düzenlemeler Türkiye'nin çağdaş dünyadan uzaklaştırılarak yalnızlaşmasını sağlamaktadır. Nitekim Freedom House Türkiye'yi otoriter eğilimleri nedeniyle kısmen özgür ülkeler arasında göstermektedir. HSYK ve internetle ilgili düzenlemede hükümetin artan baskıcı ve sansürcü zihniyetinin ve kendi iradesini dayatmanın tezahürüdür. Daha yasa çıkmadan anayasal suç işleme cüreti gösterilmiş, sayenizde ilk kez yasamanın denetim faaliyetlerine bile sansür uygulanmaya çalışılmıştır. Siz değil misiniz? Yanlış işiniz olmazsa, yasal olmayan işiniz yoksa dinlenmekten korkmayın. İstediğiniz kadar konuşun diyerek dinlemelere güvence sağlayan.
Siz değil misiniz internetten sızdırılan bilgi ve belgelerle devleti ve siyaseti dizayn etmeye çalışan, insanları terörist, örgüt başı ve çapulcu gibi yaftalarla damgalayıp zindanlara atarak ölüme mahkum eden siz değil misiniz? Bu düzenlemelerin temeli Başbakan Erdoğan'ın Gezi Parkı eylemleri sırasında sosyal medyayı toplumun baş belası görmesiyle atılmıştır. Hasmın sitemini anlamamak hasma sitemdir. Amaç her şeyin üstünün örtülmesidir. Halkı her türlü paylaşımdan uzaklaştırmaktır. Bu teklifle yargı kararına gerek olmadan internet erişimi engellenebilecek, totaliter ülkelerdeki gibi kendimize özgü bir internetimiz olacaktır. Hukuk devletinde bunun adı bilgi edinme hakkını engelleme ve yetki gaspıdır. 100. maddeye konu olan Erişim Sağlayıcıları Birliği, erişim sağlayıcılarının hukuklarını koruyan, meslek odaları gibi haklarını savunan bir birlik değildir. Koşulsuz sorumlu bu birliğin tek görevi erişimi engellemek ve ihbar etmektir. Sınırsız yetki de tiptedir. Yani havada bulut, sen bunu ulut denmektedir. Öte yandan bu düzenlemeyle irili ufaklı birçok şirket kapanacak ve tekelleşme olacaktır. Kapatmalara karşı olanlar klan hukuku uygulamaktadırlar. Kapatmalar, baskı, dayatma hiçbir zaman çözüm olmamıştır. Sözlerimi Yunus Emre'den bir alıntıyla tamamlamak istiyorum. Olsun ve aldırma, yaradan vardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı, her şeyin bir vakti vardır. Bu vakit gelmiştir diyor. Yüce Meclis'e saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.